Arkadaşlar hoş geldiniz videomuza. Bugün sizlerle ve yine Ramazan Saygın hocamızla beraber son günlerde gündemi kasıp kavuran bir konuyu konuşmak için buradayız. Hocam konumuz Squid Game.
Dolar. <laughs>
<laughs> Yok hocam, dolar değil. Bir dizi, dizinin adı da Squid Game. Hocam bu dizi Netflix dizi platformunun şimdiye kadar izlenmesi en yüksek olan dizisi konumunda.
Hı hı.
Dünya toplumu olarak, dünya olarak bu diziye böyle bir akın ettik gibi oldu hocam.
Hı hı.
Ben bunun sebebini merak ettim. Sizinle bunu konuşmak için bu videoyu çekmek istiyorum.
Ben diziyi izledim.
Hı hı.
Bu analizini yapmak için. Sen de bu diziyle ilgili daha önce psikolojide yapılmış çok kült deneyler var.
Evet hocam.
Onları takip et, biliyorsun zaten.
Aynen. Aynen hocam.
Onları tekrardan bir gözden geçirdin. Şimdi öncelikle diziyi izlememiş olanlar için ben kısa bir özet geçeyim istersen.
Çok güzel olur hocam. Evet. Herkes dizi izlemiş gibi bir şey söz konusu değil şu an. Biraz anlatmamız iyi olur.
Ha, şimdi öncelikle dizi Kore'de geçiyor.
Hı hı.
Yanlış hatırlamıyorsam. <laughs> Doğru mu? Evet.
Ben izlemedim hocam, bilmiyorum.
Kore'de geçiyor.
Hı
Doğru. Öncelikle dizi Kore'de geçiyor. Ve ciddi olarak maddi anlamda sarsılmış, borçlanmış. Hatta bunun için organlarını da bu sigorta firmalarına ipotek olarak vermiş olan, çok zor durumda olan bazı insanlar var. Bir de bunları bir araya getirmek isteyen bir milyoner var.
hı.
Bir şekilde bu insanlar sistemden bulunuyor, bu insanlarla iletişime geçiliyor ve kabul ettikleri takdirde de bu insanları bir adaya topluyorlar. Bu ada etrafı kapalı bir ada, insanlar nasıl geldiğini bilmiyorlar buraya. Buraya gelen insanların ortak özelliği maddi olarak artık dipte olmaları.
Hı hı.
Yani sosyoekonomik anlamda da prestij, saygınlık anlamında da gerçekten çok zor duruma düşmüş olan insanlar var. Burada insanlara şöyle bir şey söyleniyorlar. Toplam 456 kişi toplanıyor. Bir yatakhane gibi bir yerde toplanıyor bu insanlar. Ve bu insanlara çeşitli oyunlar oynanacağını söylüyorlar. Eğer bu oyunları kazanırlarsa hayatta kalacaklar ve çok büyük bir maddi ödül var. Milyon dolarlar civarında bir maddi ödül var.
Hı hı.
Şimdi Kore parası ne kadar yapıyor onu bilmiyorum ama milyon dolarlar diyebileceğimiz maddi bir ödül var. Oyunu kaybeden öldürülüyor. Yani burada ilginç nokta o.
Hı
Oyunu kaybeden elenmiyor, oyunu kaybeden öldürülüyor.
hı.
Şimdi insanlar ilk önce bunu bilmiyorlar ama ilk oyunda bu sosyal medyada da çok gündem olan kırmızı ışık, yeşil ışık diye Lanse edilen bir şey var, oyun var. Bu ilk sahne çok vurucu bir şekilde başlıyor. Yani kimse beklemiyor insanların öldürüleceğini ama orada küçük bir hata bile, küçük bir hareket bile insanların canice öldürülmelerine neden oluyor. Yani o sahneden sonra seyirci de oradaki oyuncular da bambaşka bir dünyaya giriyorlar. Çünkü işin ucunda oyun var, ölüm var. Yani hayatta kalma aslında refleksi devreye giriyor. Bu arada iş böyle olunca işin içinde rekabet var. Kaybeden ölüyor, kazanan hayatta kalıyor ve daha sonra da büyük bir ödüle sahip oluyorsunuz. Şimdi insanların ilk önce motivasyonu büyük ödülü kazanmak. Ama daha sonra bu motivasyon hayatta kalmaya dönüyor. Ve her bir dizide farklı bir oyun oynanıyor. Oyunu kazananlar bazen grup aktiviteleri yapılıyor, bazen bireysel oyunlar oynanıyor ama oyunu kaybeden insanlar ölüyor. Bu arada çeşitli koalisyonlar kuruluyor, yakınlıklar kuruluyor, arkadaşlıklar kuruluyor ya da tam tersi karşıt gruplar oluşuyor. Zaman zaman kavga, dövüş, öldürmeler oluyor. Çünkü her birinin ölümü demek benim daha fazla para kazanmam anlamına geliyor. Aynı zamanda bazen de ben oyun dışında da insanları öldürebiliyorum. Yani böyle bir ortam söz konusu. Ya ilk başta kabul etmeyeceksiniz ya da kabul ediyorsanız da bitene kadar orada kalacaksınız. O ilk girdiğiniz zaman kabul istemeyenler oyunu terk edebiliyorlar. Bir de şöyle bir demokrasiyle ilgili de bir şey var, durum var. Eğer oradaki insanlar, yarışmaya katılanlar ortak bir şekilde, yani çoğunluk olarak karar verirlerse yarışmayı bırakabiliyorlar. Böyle de bir seçim hakları var aslında.
Hı.
Yani onların her zaman böyle bir seçim hakkı var. Ama oyuna başladıktan sonra çoğunluk olarak karar verirseniz böyle bir kendilerince adil olmaya çalıştıkları da bir durum var. Bu işi yöneten kişinin. İşin garip tarafı, bu oyunların içerisinde yaşlı bir kişi var.
Hı hı.
Biz dizinin sonunda anlıyoruz ki aslında tüm bu organizasyonu yapan bu yaşlı ve bir zengin milyoner kişi. Yani kendisi de oyunun içerisinde oluyor.
Kendisi de oyun içinde.
Bir sahnede oyunu kaybediyor ve öldürüldüğünü zannediyoruz biz ama o dizinin sonlarında anlıyoruz ki aslında bu tüm düzeni kuran o kişiymiş.
Hı hı.
Oyun oynamayı çok seviyor. Hayatta tek artık bu yaşlılık evresinde ona tek heyecan veren şeyin oyun olduğunu ve hayatta tamamen her şeyini kaybetmiş insanlarla bir araya gelerek bu oyunları oynamak istiyor. Bunu da dizinin sonrasında anlıyoruz. Burada bence insanları en çok etkileyen konu insanlar hayatta kalma durumuyla karşı karşıya kaldıklarında, böyle bir tehditle karşıya kaldıklarında yaşamla ilgili birçok değerleri alt üst oluyor. Doğruları alt üst oluyor. Düşünceleri değişiyor, yaklaşımları değişiyor. En yakın kişi size düşman olabiliyor, sizi öldürebiliyor. Çünkü dizinin bir yerinde karı koca olmuş olarak gelen bir çift var. Oyunun bir aşamasında birisi artık gönüllü olarak ölümünü kabul ediyor. Yani çiftlerden birisi diyor ki hiç olmazsa birimiz kalsın da parayı birimiz alsın da işte en azından çocuklarımıza faydası olsun gibisinden <clears throat> böyle dramatik sahneler de var. Dizinin bence tutmasının ana nedenlerinden birisi de bu ölüm kalım savaşı. Tamamen kaybetmiş, hayatta kaybetmiş insanların buradaki mücadelesi. Aynı zamanda Survivor tadında geçen bir oyunlarda hem işin içinde hayatta kalma mücadelesi var. Çünkü oyunu kaybettiğiniz zaman ölüyorsunuz. Yani yeni bir oyuna geçemiyorsunuz. Böyle bir gerçeklik var, reality var. Çok vurucu bir gerçeklik anlamında söylüyorum bunu. Bu dizinin bu şekilde çok izlenmesinin ana nedenlerini biz sosyal psikolojide yapılmış deneylerin bazılarından biliyoruz.
Hı hı.
Mesela Zimbardo'nun deneyi var. Milgram'ın deneyi var. İstersen o deneyler kısmında sen anlat. Daha sonra bunları biz eşleştirelim.
Olur hocam. Zimbardo'nun deneyi meşhur Stanford hapishane deneyi olarak geçiyor. Burada hocam Philip Zimbardo bir sosyal psikolog, yani profesör aynı zamanda kendisi. Bir deney dizayn ediyor. Deneyin dizaynında şöyle bir şey söz konusu. Hapishane değil, aynen üniversitenin alt katına, bodrum katına bir yapay suni hapishane inşa ediyor. Ve gazete ilan vererek denekler buluyor kendine. 24 kişiyi kendine seçiyor denek olarak.
Hı hı.
Bunların içinde belli bir kesimi gardiyan, belli bir kesimi mahkum olarak seçiyor. Ama bu 24 kişinin deney içerisinde mahkum rolünde mi, gardiyan rolünde mi olacaklarının haberi yok.
Belli değil.
Bir gün Zimbardo yine deneklere söylemeden polis teşkilatıyla işbirliği yaparak mahkum olarak seçilmiş kişileri direkt yolda giderken, işte evlerinden böyle güncel hayat içerisindeyken tutuklatıp karakola göndertiyor. Orada işlemleri yaptırıyor. Daha sonra gerçek bir mahkum arabasıyla üniversitenin o suni hapishanesine getirtiyor.
Bodrum. Hı hı.
Yani şunu istiyor Zimbardo orada. Tüm böyle bir suçlu hangi süreçte yaşıyorsa denekler de bu süreci yaşayıp da gelsinler istiyor.
Hı hı.
Ardından içeride
Bu geliş şekli de aslında o dizideki geliş şekline benziyor.
Evet. Evet, çok benziyormuş anlattığınıza göre.
Çünkü dizide de insanların getirilme şekli bu şekilde, suçlu gibi değil ama böyle gizli getiriliyor orada. Nereye geleceğini ki insanlar nasıl bir yer olduğunu bilmiyorlar. Sadece işin ucunda bir para ödülü var. Oyun ve para ödülü var. İnsanlar bunu bilerek geliyorlar ama yüzleri maskeli, bayıltılmış bir şekilde nereye gittiklerini hiç bilmiyorlar. Bir adaya gidiyorlar.
Bayağı benzer bir şeymiş aslında Zimbardo'nun deneyindeki bu kısımla. Ardından şöyle bir şey oluyor hocam. Zimbardo gardiyanlara sadece bir konuşma yapıyor. Konuşmasında şunu söylüyor. Sınırları aşmadığınız müddetçe mahkumları kontrol etmek sizin göreviniz. Kontrol etmeniz gereken ne varsa onu yapacaksınız diyor ve içeri yolluyor gardiyanları ve mahkumları. İlk gün tabii herhangi bir sorun yaşanmadan işte çok fazla iki tarafta işlerini ciddiye almadan bir gün geçiriyorlar. Ama bir sonraki gün bir bakılıyor ki gardiyanlar artık işlerini daha ciddiye alır hale gelmişler. Mahkumlar da kendilerini mahkum olarak addetmeye başlamışlar. Çünkü şunu da istiyor Zimbardo. Her mahkum bir numara veriliyor ve asla isimleri seslenilmiyor o mahkumlara.
Hmm.
Numaralarıyla sesleniliyor gardiyanlar tarafından o mahkumlara.
Aynen bu dizide de öyle. Numaralarıyla sesleniyor.
Hı.
Artık numara var, isim yok. Çünkü bu da bir psikoloji.
Tamamen aynıymış.
Oradaki kişinin benliğinden, kimliğinden bir soyutlama çabası.
Evet.
Sen artık orada Hasan değilsin.
Aynen.
Çünkü sana Hasan denildiği zaman Hasan'ın yıllardır getirdiği bir kültürü var, birikimi var, değerleri var, bakış açısı var, hayata karşı bir duruşu var.
Aynen öyle.
Ama biz sana artık 256 dediğimiz zaman sen onlardan herhangi bir insan oluyorsun. Hayatta kalman gereken bir insan oluyorsun. Artık sen Hasan değilsin, artık 256'sın. Onun gibi.
Ve hocam ne oluyor biliyor musunuz bir süre sonra? Mahkumlar da artık isimlerini söylememeye ve numaralarıyla kendilerini tanıtmaya başlıyorlar. Bunu benimsiyorlar işte belli bir süre sonra Zimbardo'nun deneyinde de oluyor bu.
Aynen dizide de öyle oluyor. Evet. Bu cemaatlerin ya da tarikatların ya da terör örgütlerinin yaptığı şey aynı şey budur.
Hı hı,
Orada mesela sen artık Hasan değilsindir.
hı hı.
Sen oranın bir üyesisindir. Yani senin kimliğin yoktur. Senin orada bir sıfatın vardır. Ne hatta farklı isimlerde kullanılır ya, kod isimlerde kullanılır.
Evet, kesin aynen.
Kod isimleri kullanılmasının nedeni de odur. Sen artık tamamen bu cemaatin, bu grubun, bu örgütün üyesisin. Sen artık Hasan değilsin. Yani orada çok insan psikolojisi açısından önemli bir şey var. Mesaj var. Yani bunun yapılmasının bir nedeni var. Zaten cemaatlerin bir kısmı da, terör örgütlerinin bir kısmı da buradan hareket ettiler diye düşünüyorum.
Mutlaka etmişlerdir hocam. Çünkü aslında baktığımız zaman bir insan neden kod adı verilir sorusunun cevabı burada yatıyor zaten.
Evet.
Ardından
Kimliğinden, benliğinden uzaklaşması, istedikleri gibi yönetmeleri için.
kesinlikle hocam. Yine Zimbardo da öyle bir şey yapmış zaten deneyinde.
Hı.
Ardından şöyle bir şey yaşanıyor hocam. Deney bu arada hocam başta söylemeyi unuttum. 2 hafta sürecek diye planlanıyor. Ancak gardiyanlar o kadar fazla mahkumlar eziyet etmeye başlıyor ki iki mahkum daha deneyin 3. gününde akıl sağlığını kaybedip deneyden çıkarılmak zorunda kalıyor. Yani ruhsal sağlığı o kadar kötü hale geliyor ki Zimbardo artık dayanamayıp o iki mahkumu deneyden alıkoymak zorunda kalıyor.
İnsanlar çok kısa süre içerisinde hemen o rollere giriyorlar.
Kesinlikle.
Ve gerçek hayattakinden daha fazla cezalandırıcı bir tutum sergiliyorlar.
Aynen öyle. Tam öyle oluyor hocam deneyde de. Normal şartlarda dışarıda bu kadar gaddarca davranmayacak olan gardiyanlar mahkumları elinin altına aldıklarında yani onlar üzerinde bir otorite sahibi olduklarında çok fazla işkencevari eylemlere kadar gidiyor olmuşlar.
Evet.
Hatta kameraların olmadığı yerde mahkumları dövdükleri söyleniyor.
Hı hı.
Zimbardo daha sonra bunu açıklıyor kendisi.
Bununla ilgili çok film de çekildi bu arada. Yani evet.
3-4 tane film çekildi evet. Ve aslında o filmler de izlenmeli bence hocam. Çok çok güzel anlatıyor oradaki o psikoloji, o yapıyı.
Hı hı.
Deney hocam sonuna geleyim. 2 hafta sürmesi planlanan deney 6. günün sabahında bitirilmek zorunda kalıyor. Çünkü artık işler çığırından çıkmaya başlıyor.
Evet, tamamlanamıyor.
Tamamlanmıyor. Veyahut da hocam çok tuhaftır ki Zimbardo'nun bir kendi cümlesi var. Ben de kendimi hapishane müdürü hissettim biliyor musunuz diyor aslında, biliyor musunuz?
Evet. O da artık kaptırmış kendini.
Evet. O yüzden daha erken bitirilmesi gereken bir deneyken daha uzamış olarak addediliyor.
Hmm,
Üçüncü günde falan bitirilmesi teklif ediliyor hatta kendisine.
tabii. Çünkü etik ihlalleri başlıyor.
Evet.
İnsan hakları ihlalleri başlıyor. Normalde deney olduğu için onun da bitirilmesi gerekiyordu ama işte 70'li yıllarda insanlar bunlara çok dikkat etmediği için ya o günün şartlarında biraz daha uzuyor.
Aynen öyle. Aynen öyle hocam. Hocam Zimbardo'nun deneyine benzer bir deney de daha var. Milgram'ın deneyi. Bu deney içerisinde ufak bir hemen özet geçeyim. Bu deney içerisinde de denekleri bir odaya alıyorlar ve görünmez bir camın arkasında bir suçlu olduğu söyleniyor ve onlara direktifler veriliyor. Direktiflerin sonucunda da bir buton var. Bu butonla o içeride olduğunu zannettikleri mahkuma elektrik vermeleri isteniyor.
Ben mahkum olarak içeride bulunan kişi, ben bu deney olduğunu biliyorum, rol yapıyorum.
Evet.
Ama sen o şok veren kişi olarak bunu bilmiyorsun.
Kişi. Evet, bilmiyorum.
Gerçek şok verildiğini zannediyorsun.
Aynen öyle.
Ama burada sana emri veren de bir üst var.
Üst var evet. Emir veren bir statüde bulunan bir kişi var.
Üst makam var. Evet. İşte çeşitli soru ve sorgulamalar var ve
Hı hı.
o senin üstündeki kişi bana elektrik şok verilmesi için voltajı artırmanı istiyor.
Evet hocam.
Araştırmaya katılan, onu bilen bir kişi olarak her şok verildiğinde de gerçekten şok verilmiş gibi bağırıyorum.
Bağırıyorsunuz evet hocam.
Evet. Rol icabı yapıyorum ama sen bunu gerçek zannediyorsun.
İçeride o bağırış sesiniz geliyor. Aynen öyle. Ve içeriye de o sesiniz geliyor. O içerideki çığlık seslerini düğmeye basan kişi olarak duyuyorum. Duymama rağmen her seferinde bana arttır direktifi geldiğinde, elektrik voltajını arttır direktifi geldiğinde Basmaya devam ediyorum.
Ve ölümcül düzeye gelmesine rağmen bu denekler emre itaat ediyorlar.
Kişiler.
Zaten bu itaat deneyi diye geçiyor.
Evet. Evet.
Bir süre sonra işte Squid Game'de de aynı şekilde bir itaat durumu da var. Oyunu yöneten kişiler öldüreceksiniz ya da öldürmelisiniz dediklerinde bir süre sonra buna itaat başlıyor. İnsanlar ilk etapta nasıl olur, biz birbirimizi öldürmek istemiyoruz deseler de bir süre sonra kendi istekleriyle de öldürmeye başlıyorlar.
Aynen.
Sadece emirle değil, kendi istekleriyle de öldürmeye başlıyorlar. Yani itaatle de öldürülüyor. Yani çünkü oyunun bir kuralı var. Ona itaat ediliyor. Ve emir olmadığı zamanlarda da insanlar sırf rakibini elemek amacıyla oyun dışında da öldürüyorlar birbirlerini. Yani biz işte aslında bu hem oyunda hem de deneylerde insanın o karanlık taraflarını, karanlıktan kastım bizim ilkel dürtülerimizin hala devrede olduğunu çok açık ve net görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani insanlar şöyle söyleyeyim, bazı durumlarda, şartlarda bambaşka bir kişiye dönebilirler.
Kesinlikle öyle.
Hiç tanımadığınız birisine dönebilirler. Yani onu belirleyen ana şey durumlar ve koşullardır. Yani buradaki verilen mesaj bu. Burada itiraz eden ve buna aslında bir şekilde itaat etmeyen ama isteksiz bir şekilde rıza göstermek zorunda kalan, uyumak zorunda kalan bir adam var. Her defasında ama karşı gelmeye çalışıyor ama bir şekilde hayatta kalmak için istemeye istemeye yapıyor bunu.
Hı hı.
Bazıları en yakınlarındaki insanlar, yani arkadaş dedikleri insanlar da isteyerek öldürüyorlar yani. Bir süre sonra suçluluk duygusu da ortadan kalkıyor. Yani insani temel değerler bazı şartlarda tamamen devre dışı kalabiliyor. Hem deneylerin hem de bu oyunun ana özelliği aslında bu. Gerçeklik bu. Bu gerçekliğe dayandığı için de bence bu dizi çok tutuldu. Tabii ki görsel şeyler var işin içinde, oyunlar falan filan var ama tabii ama özünde çok çekici olmasının altında hayatla ilgili bazı koşullar, gerçekler.
Popüler kültürü de biraz etkili tabii.
Ya bu depremsel felaket yaşadık bunları biliyorsunuz.
Evet.
Yani 17 Ağustos depreminde maalesef çok böyle hırsızlıklar falan oldu, gasplar oldu ya da işte dünyanın çeşitli yerlerinde böyle afet dönemlerinde.
Aynen öyle.
Amerika'da mesela elektrikler kesildi, marketler basıldı. Yine bu deneyler konuşuldu o zaman da. Arjantin'de mesela ekonomik krizde insanlar sokak şeydeki yolda buldukları inekleri falan kesip parçalayıp götürdüler falan. Böyle durumlarda ben ona kıtlık psikolojisi diyorum. Yani şöyle ölüm psikolojisi var. Yani insanlar ölümle karşı karşıya kaldıklarında bambaşka bir insan olabilir, bambaşka kararlar verebilirler. İki, bir de kıtlık psikolojisi var. Yani aç kalma korkusu da Bunları çok fazla tetikleyebiliyor. Bambaşka bir insana dönebiliyoruz. Eğer sizin değerleriniz inanılmaz sağlam değilse, inanılmaz sağlam değilse hemen hemen herkes ya da çoğunluk, deneylerin de gösterdiği bu, halkın büyük bir çoğunluğu bunları yapıyor.
Hı hı.
Asla yapmam diyen insanlar cinayet işleyebiliyor. Asla yapmam diyen insanlar zarar verebiliyor. Ya da onun arkasından iş çevirebiliyor. Burada bize verilen mesaj da o. Çünkü biz günlük hayatta bunları biz küçük küçük karşılaşıyoruz. Yani büyük hayal kırıklığına uğruyoruz ya.
Evet.
Yani şimdi şöyle düşün, ben sana çok güveniyorum. Biz seninle yıllardır aynı şeyleri yapmışız, yemişiz, içmişiz, gezmişiz, güvenmişiz. Ondan sonra ihanete uğruyorum. Yani bu insanların bu koşullarda kaldıklarındaki şaşkınlıklarıyla benim şaşkınlığım aslında hiç farklı değil. Sadece olay farklı ama şaşkınlık aynı. Yani bu insan nasıl yapar bunu dediğimiz şey var ya, aynen öyle.
Evet.
Bak insan yapıyor böyle durumlarda. Hatta ölüme kadar yapabiliyor. Yani bırak onun hakkında olumsuz bir şey söylemeyi, onun arkasından iş çevirmeyi, öldürmeye kadar gidiyor en yakın arkadaşını. Böyle durumlarda. Yani bence dizinin sansasyonel olmasının, vurucu olmasının ana nedeni bu özü, bu kısmı diye düşünüyorum.
Hocam o zaman ben sizinle başka bir videoda özellikle bu ölüm psikolojisini ve kıtlık psikolojisini konuşmak istiyorum.
Tabii.
Freud'un Thanos'u da işin içine giriyor. Hatta burada onu da konuşmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Yani bolluk, kıtlık dönemleri bizim ruh sağlığımızı, hastalıklarımızı, yaşam biçimimizi, duruşumuzu, bakışımızı, çok basit bir örnek vereyim mesela, hızlı yemek yiyen birisini düşün.
Hı hı.
Yani onun kökeninde kıtlık psikolojisi vardır atalarından gelen. Öyle örnek vereyim ben. Günlük hayattaki insanların davranışlarının kökeninde de atalarından gelen kıtlık ve bolluk psikolojisi vardır.
Çok anlaşılabilir bir şey oluyor böyle açıkladığınız zaman hocam.
Evet. Eğer konuyla daha detaylı ilgilenmek isteyenler olursa bir de Stanley Milgram'ın Deney diye bir kitabı var. Bu bahsettiğimiz deneyi detaylı bir şekilde de hikayesiyle, sonuçlarıyla beraber de merak edenler okuyabilir.
Merak edenlere baksınlar. Hocam peki bu dizi çocuklar için uygun mudur ya da onlara nasıl bir algı yaratır?
Kesinlikle, kesinlikle uygun değil. Çocuklar derken hatta şöyle söyleyeyim ben, kesinlikle 16-18 yaş sınırı olmalı. Yani normalde gelişim düzeyi anlamında normal koşullarda 16 yaşındaki çocukların 16 yaş altındaki çocukların kesinlikle izlememesi lazım. Hatta ben 18 yaşları falan da çok da tavsiye etmem açıkçası. Çünkü çok etkilenebilirler. Orada ölüm sahneleri, yaralama sahneleri falan çok açık seçik verilen bir yer. Lütfen yani oyun diye bir bakalım izleyelim çocukla beraber falan asla demesinler.
Hı hı.
Çok travmatik bir etkiye neden olabilir.
6 yaş, 7 yaş, 8 yaş, 9 yaş, 10 yaş bu yaşlarda çok travmatik etkiye neden olabilir. Biliyorsunuz şimdi dünyadaki bazı cinayetler var. Oyunlardan, dizilerden izleyip yapanlar var bunları. Yani çocuklar bunlardan çok etkilenirler.
Evet.
Kesinlikle, kesinlikle tavsiye etme değil, yani asla izletilmemeli. Yani uygun değildir cümlesinin yerine doğru olan şey asla izletilmemeli. Öyle net bir şey söyleyelim ki insanlar arada kalmasınlar.
Hocam bu soruyu şunun için sordum aynı zamanda. Instagram'dan çok fazla bir şekilde ebeveynlerden size bu diziyi çocuğuma niye izlememesi gerektiğini anlatamıyorum diye yazdılar.
Ve vahşet var, cinayet var. Yani çok açık seçik gösterilenler var, cinsellik var, çıplaklık var. Yani çocuklar için kötü olabilecek, kötü örnek olabilecek, travmatize edebilecek, bırakın kötü örneği, travmatize edecek sahneler var.
Hı hı.
O yüzden kesinlikle izletilmemeli. Yani bu diyecek ki bu senin için uygun değildir. Bunun sadece adı oyun. İçinde çok kötü sahneler var. Bu sana uygun değil diyecek. Ebeveyn orada ebeveynlik etkisini kullanmalı yani.
Kullanmalı, çok haklısınız. Hocam çok teşekkür ederim değerli bilgileriniz için. Bu video bence çok yararlı olacak izleyecek insanlar için. Bir sonraki videoda sizinle görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.